Kan şekerini ölçmek için artık parmak delmeye gerek kalmayacak. Sakarya Uygulamalı Bilimler Üniversitesi'nde geliştirilen cihaz, kol bölgesine takılarak on dört gün boyunca kesintisiz şeker ölçümü yapıyor. Üzerindeki glikoz biyosensörüyle cilt altındaki glikoz değişimini sürekli algılayabiliyor. Ölçülen glikoz değerleri yapay zeka ile analiz ediliyor ve mobil uygulama üzerinden anlık görüntülenebiliyor.
Bu aslında ölçü alıyor, şeker seviyenizi ölçüyor ve telefonunuza gönderiyor. Türkiye'de böyle bir sistem yok. Böyle bir biosensör yok. Yurt dışında genelde zaten pazara hakim olan dört beş tane firma tekelinde.
Tamamen yerli imkanlarla geliştirilen cihaz, muadil ürünlerine kıyasla neredeyse üçte bir maliyetinde.
Milyonlarca doları ülkemizde bırakmış olacağız. elli doları vermek yetmiyor. Biz kendi ülkemizde dediğiniz gibi on beş dolar mertebesinde, yani rakiplerin üçte biri mertebesinde kısa sürede ülkemize kullanıma sunmayı hedefliyoruz. Tüm yazılımı, donanımı, sensörleri ve arka planda yapay zeka yönetim sistemi tamamen yerli ve milli şekilde tasarlandı.
İlk prototipi üretilen cihazın ticarileştirme ve sertifikasyon süreci başladı. Projeyle diyabet hastalarının daha kolay ve konforlu şekilde şeker takibi yapabilmesi hedefleniyor.